Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Biraz da hızlı gidiyorum. İnanılmaz bir sıcak var arkadaşlar. Videoyu çektiğim yerde klima yok. Hemen <laughs> videoyu bitirir bitirmez klimalı odaya geçirip biraz e, serinlemek istiyorum. Biz insanoğlu hiç tatmin olmayız. Sıcaklar gelir ya, bu sıcaklar çok bunaltıcı, soğuk gelsin deriz. Soğuk gelir ya, bu soğuklar çok üşümeye başladık, bir an önce yaz gelsin. Orta yolu bir türlü e, bulamayız. Sizlerin herhalde bu yönde şikayetleri vardır diye açıkçası düşünüyorum. Yaz aylarında evet güzel tatil, tatil modu şudur budur falan ama hani her odaya da klima taktırma şansı yok. E, haliyle böyle e, sıcaklarla boğuştuğumuzu söyleyelim. O yüzden biraz hızlı bir şekilde, seri bir şekilde Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yine gündem oldukça yoğun. Bir transfer donduruldu mu? Trabzonspor vaz mı geçti? Oyuncu mu kararını farklı bir takıma e, doğru yöneltti? Orası çok net değil. Ama bir oyuncu daha gündemimizden kaydı gitti arkadaşlar. Onu söyleyeyim ki e, Abdullah Avcı'nın istediği oyunculardan bir tanesiydi. Bu arada iki tane yeni stoper adayı var. Söyledik, Cigo bekleniyor ama bir taraftan Trabzonspor tabii ki B ve C planlarını ortaya koyması lazım. İki tane menajer önerisi var. Birinin bonservisi elinde, birinin, birinin bir yıl daha kontratı var. O bilgileri paylaşacağız. Kamptan maalesef üzücü bir sakatlık haberi geldi. Onun detaylarını yine videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, altı transfer hızlı bir şekilde yapıldı. yedi, sekiz, dokuz beklenirken bazen transferlerde do, e, durdurma kararı alıyoruz ama bir kez daha söyleyelim. Muhammed Şam ve Onuachu transferlerinin durdurulma sebebi oyunculardan vazgeçmek değil. Sadece bugüne kadar iki oyuncuyla alakalı yapılan e, girişimlerden bir türlü sonuç alınamamasından dolayı oyuncular gelmek istiyor mu? Evet. Trabzonspor bu iki futbolcu istiyor mu? Evet. Buradaki tek sorun iki takımın yönetiminin göstermiş olduğu inatçı bir tutum var. Bu inatçı tutumu kırabilmek adına Trabzonspor bu kez dedi ki biz bu transferlerden daha teklif yapmayacağız. Çünkü arkadaşlar inanın yani Onuachu için altı altı ila yedi milyon eurolara çıktığı iddiaları var Trabzonspor'un. Hani normal şartlarda çıkabilecek bir durum değil. Hani bir Fenerbahçe gibi ekonomik anlamda rahatlığımız olsa, gelir gider dengemiz en azından biraz şey olsa, onlar kadar gelirimiz olsa eyvallah. Ama bunları alırken evet taraftar istiyor alın ama öderken de biraz düşünmek lazım. Taraftar şunu düşünmemeli. Ya ben ödemeyeceğim, bana ne, yönetim ödeyecek dememeli. Çünkü ödeme sıkıntısı başladı mı bu bize sirayet edecek. Yani oyuncu parasını alamadı mı İhtar çekecek, bilmem ne olacak. Bunları yaşamak istemiyoruz. E, Muhammed Cham konusunda da hani dörtten yukarı çıkmayı asla Trabzonspor düşünmüyor. Yani iki oyuncuyla da anlaşılmış, iki oyuncu diyor ki biz Trabzonspor forması giyeceğiz. Gelen hiçbir takımla görüşme dahi yapmayacağız diyorlar. Ama maalesef burada da Clermont takımının e, yani masada en son bir fiyat yükseltmesi yedi buçuğu gördük, siz fazlasını verin. Trabzonspor bu transferde de beş milyon euroya çıktı arkadaşlar. beş buçuk oldu diyenler de var. Yani beş beş buçuk arasında bir teklif sundu ama yeni bir teklif sunmama kararı aldı. Bu şu an. Yarın fikir değişir. Baktığınız bir esneme yok ama bu iki transfer olacak mı derseniz bana göre tek engel kulüpler. Oyuncu bazlarında problem yok. Oyuncularla görüşüldü. İkisi de söz verdi. Bir başka takıma gitmeyeceğiz. Görüşmeyeceğiz. Trabzonspor'u bekleyeceğiz diye. Bu bizim biraz elimizi güçlendiriyor mu? Biraz güçlendiriyor ama iki kulübün de en azından bu inatçı tavrını biraz yıkmak e, gerekiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde yani iki kulüp şunu da diyebilir. Ya tamam artık uğraşacak halimiz yok. Gön tamam tekliflerinizi e, kabul ediyoruz. Son teklifiniz geçerliyse oyuncuları verelim. Bakarsınız yarın öbür gün birkaç gün içerisinde iki transferde uçağa biner Trabzon'a gelir. Bunlar yaşanabilecek gelişmeler arkadaşlar ama bir taraftan da uzama ihtimali de göz önünde olması lazım. Yoksa Trabzonspor on milyon mu istiyor? Ver on milyonu al on açıyor. Örnek veriyorum. Muhammed Cham sekiz mi istiyor? Ver al. Ama arkadaşlar ödemede sıkıntılar var. Yani iki tane transfer alırsınız. Sene içerisinde oyuncuların parasını ödemekte zorlandığınız zaman bu sefer takımın geneline yansıyacak. Bakın iki transferden dolayı takımın geneline rahatsız, e, e, yansıyacak bir rahatsızlık ortaya çıkacak. Bunu tabii ki hiç ama hiç kimse istemez. Onu da söyleyelim. Bu iki transferdeki dondurulma kararı, durdurma kararı sadece bir strateji, bir bekleme. Yoksa iki oyuncu da Trabzonspor'un hala gündeminde olduğunu sizlere söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar bir şok sakatlık haberine. E, şu anda biliyorsunuz zaten kalede sıkıntımız var. Şöyle sıkıntımız var. E, Uğurcan Çakır tatilde. yirmi beşi on sekizine gelecek. Hani yirmi beşindeki maçta altı yedi günde e, randıman yakalar oynar mı bilmiyoruz ama hani biz Avrupa Kupası maçını hesaba katacağımız için yirmi beş Temmuz'da Muhammed Tahatepe'nin oynama ihtimali yüksek. Şu an biliyorum birçoğunuz diyor ki niye Onur Alp oynamıyor? Ben de aynı görüşteyim. Yani ha Muhammed Tahatepe ha Onur Alp. Onur Alp'in önü açılması noktasında şans verilebilir ama hani Abdullah Avcı'nın çok böyle genç kalecilere böylesine önemli. Hani hata yapar riskini belki kafasına düşündüğü için şans vereceğini düşünmüyorum ama bence de Onur Alp oynamalı. Yani bir yerden başlamak lazım. Uğurcan kaleye geçtiği zaman on yedi yaşındaydı arkadaşlar. Bir yerden mutlaka başlamak lazım. Muhammed Tahatepe ayağını aldı.
Bir darbe sonucunda herhalde top mu artık e, rakip mi oldu bilmiyoruz. Orada e, parmağında bir e, sakatlık yaşadı. Parmağında yaşamış olduğu bu sakatlığın ardından da oyuncu idmanı yarıda bıraktı. Tabii bu akşam Trabzonspor saat sekizde e, bir antrenman daha yapacak. Gün iki çalışması antrenmana çıkacak mı, çıkmayacak mı o çok net değil ama inşallah çok basit bir şeydir. Bir yaralanmadır. En azından bir kırık, çıkık e, hali yoktur diye düşünelim. Hani en iyisini düşünerek sizlere yorum yapalım. Geçmiş olsun diyelim Muhammed Tahtepe'ye. Tabii birkaç sakatlığımız var. İşte Denswil'in e, durumu var. Bazen ufak tefek ağrılar e, nüksedince bazı oyuncuları tabii ki e, hem antrenman hem maç programı çerçevesinde zorlanma olduğu zaman, ağrılar olduğu zaman tabii hoca biraz da onları tedbir amaçlı olarak dinlendiriliyor. Dinlendiriyor. Abdurrahman bir sakatlığı vardı biliyorsunuz. Düz koşulara falan başladı. E, onun da tabii ki gelişi belki bir, bir buçuk hafta gibi bir süre alacak diye e, tahmin ediyorum. Ama tabii bu kamp bittikten sonra altyapıdan giden e, U on dokuz takımından alınan oyuncuların kaç tanesi orada forma şansı giyebilecek? Bunlar tabii ki e, şu anda soru işareti. Yani Abdullah Avcı'nın vereceği bir e, karara en azından bağlı olduğunu sizlere iletmiş olalım. Arkadaşlar geçelim Trabzonspor'un durdurma kararı mı aldığı yoksa oyuncunun farklı bir kulübe doğru yöneldiği haberine gelelim. Folcarelli. Biliyorsunuz geçen yılda Trabzonspor'un ısrarla almak istediği oyuncuların başında geliyordu. Olmadı. E, Trabzonspor daha sonra oyuncunun menajeri Trabzonspor'a haber göndererek hala e, Folcarelli istiyorsanız görüşmeye açığız şeklinde haber gönderdi. Trabzonspor görüşmelere başladı. Ajaccio takımına bir teklif sundu. Hani bu teklifin cevabını beklerken aslında her şeyde olumlu bir şekilde seyrederken bugün aldığımız bilgi e, Folcarelli'nin İngiliz kulübü Bournemouth'la anlaşmak üzere olduğu ve Bournemouth takımına gidecek olan e, Folcarelli'nin Fransa'nın Lorient takımı ki biz biliyorsunuz oradan e, Umut Bozok'u aldık. Umut Bozok'un takımına, Lorient takımına kiralık olarak gideceği yönünde bir bilgi var. Çünkü iki kulübün de sahibi aynı, Bournemouth'un ve Lorient takımının sahipleri aynı ve Trabzonspor'un çok ciddi uğraş verdiği, hatta ve hatta oyuncu tarafından gelen bir mesaj konusunda görüşmelerin tekrar başladığı bir transferde artık Trabzonspor mu son anda farklı isimlere yöneldi? Çünkü bir isim daha paylaşacağım size sekiz numara transferinde. Yine Alman medyasının iddiası. Birkaç gün önce bu gelişmeyi de sizlere aktardık. Acaba orada daha uygun şartlarda ya da Abdullah Avcı'nın son anda kafasına başka bir isim geldi, ona mı yönelelim dedi. Trabzonspor mu bu transferi dondurdu? Oyuncu farklı bir tarafa geçti. Ya da son anda artık araya giren İngiliz kulübü mü hem Ajaccio'yu hem Folcarelli'nin menajerini ikna etti de oraya gidiyor? Bu sorunun cevabı çok net değil. Onu söyleyeyim ama net olan bir şey var ki Folcarelli bizim gündemimizden çıkmak üzere. Bournemouth takımıyla anlaşmak üzere olduğunu söyleyelim. Bu arada arkadaşlar bir başka isim E, Aissa Laudini, biliyorsunuz bu ismi daha önce de yaklaşık bir hafta önce sizlerle paylaştık. Bu kez Alman medyası e, Union Berlin takımının formasını giyen Tunuslu oyuncuyla Trabzonspor'un ilgilendiği iddiaları var. E, iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Bir önceki sezon, ya bir önceki takımı Ferencvaros'tu. Muhtemelen Trabzonspor'un karşılaştığı dönemde rakip takımda var mı yok mu çok net bilmiyorum ama olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. Union Berlin takımının formasını giyiyor dedik. Eee iki milyon altı yüz bin euro bonservis bedeliyle Union Berlin'e geldi. kırk altı kez Tunus milli takımının formasını giydi. iki gol kaydetti. altı milyon euro piyasa değeri var. Aissa Laudini'nin yirmi üç lig maçında e, oynamış. dört tane asisti var. Asisti var. otuz bir maç toplamda da işte kupa mupa diğer maçlarla da otuz bir maç oynadı ve bu oyuncuyla da daha önce sizlere söyledik, Trabzonspor'un gündeminde olan bir isimdi. Ee, ve Alman medyasına göre bu transferde Trabzonspor'un oldukça istekli olduğu yönünde bilgiler var. Bekleyip görmekte fayda var. Belki Trabzonspor Folcarelli'den ziyade başka bir oyuncuya yöneldiği için bu isim olabilir. Hani bilmiyorum, Laudini olabilir, bir başka isim olabilir. Ee, Trabzonspor rotayı bir başka isme çevirdiği için belki Folcarelli'yi askıya almış olabilir. Onu da söyleyelim sizlere ama görüntü itibariyle gelen bilgiler doğruysa bir başka takıma gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Geçelim stoper transferiyle ilgili gelişmeler arkadaşlar. İki tane yeni isim var. Bunlar da menajer tarafından önerildi. Bir tanesinin bonservisi elinde, bir tanesinin bir yıl daha kontratı var. O bilgileri sizlerle paylaşacağız. Tabii Cigo bir taraftan bekleniyor. Ama şu ana kadar olumlu bir gelişme olmadı. Trabzonspor tabii ki bir umudu var mı? Hani e, Marsilya kendisine kulüp bulmasını söyledi. Belki kamp bittikten sonra oyuncuyla tamamen yollar ayrılırsa bir ihtimal var. Suudi Arabistan takımının bir ilgisi olduğunu biliyoruz. Ama orada hala umutlar tükenmiş değil ama bir taraftan da tabii ki sağ ayaklı bir stoper gelmediği için birçok menajer e, Trabzonspor'a oyuncu öneriyor. İki tane isim önerildi. Trabzonspor'un şu anda Abdullah Avcı'nın önünde olan iki tane isim. Kararı tabii ki Abdullah Avcı verecek. Bunlardan bir tanesi Dijon Bernard, yirmi üç yaşında, Jamaikalı oyuncu, bir seksen sekiz boyunda, aynı zamanda milli oyuncu olduğunu söyleyelim. Chelsea altyapısında başlıyor. Oradan Manchester United altyapısına gidiyor. Portsmouth'ta oynuyor ve son takımı da Sheffield Wednesday takımında e, forma giydiğini sizlere söyleyelim. otuz iki lig maçında iki asist, toplamda otuz altı maç oynamış. altı kez Jamaika milli takımının formasını giymiş. Bir gol kaydetmiş. Bonservisi elinde olan bir isim, onu söyleyelim sizlere. Yani iki bin yirmi dört yılı itibariyle Sheffield Wednesday takımıyla sözleşmesi sona ermiş. Sağ stoper, sağ ayaklı bir stoper. Aynı zamanda sağ bekte de oynama özelliğinin olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Bu önerilen isimlerden bir tanesi. Diğer isim Mark McKenzie. O da yirmi beş yaşında, Amerikalı oyuncu, bir seksen dört boyunda. E, iki bin yirmi bir yılında Genk kulübüne beş milyon dört yüz elli bin euro bonservisle birlikte geliyor arkadaşlar.
Onu söyleyeyim sizlere. iki bin yirmi beş bir yıl daha kontratı var Belçika temsilcisiyle. on üç kez Amerika Birleşik Devletleri milli takımının formasını giymiş. Bu sene yirmi bir maçta Gent'te o, e, forma şansı bulmuş. yirmi bir lig maçında iki asist artı kırk dört kez e, yine e, toplamda kırk dört maç e, görev aldı. Orada da bir gol ve üç asistle e, katkı sağlamış bir isim. Mark, e, McKenzie de Trabzonspor'a önerilen bir başka stoper isim olduğunu söyleyelim. Yani artık öneriler de bir taraftan Trabzonspor'a e, sezon kapandığından beri geliyor. Ama hala tabii ki menajerler bakıyor ki Trabzonspor sağ bek, e, sağ stoperi çözememiş. Hala e, yeni isimler gündeme geliyor. Tabii bunların içerisinde e, e, önerilen var. Maçlar takip, takip ediliyor. Artık maç olmadığı için oyuncuların Wyscout ekibinden o programdan maçlar izleniyor. E, bir rapor hazırlanıyor. Olumluysa hocanın aklındaki oyun mantalitesine, özelliklere yatkın bir oyuncuysa A takım hocası Abdullah Avcı'ya gidiyor. Abdullah Avcı bir bakıyor. Tamam okey derse yönetim kurulu da temasa geçiyor. Evet, Cigo Tra- Abdullah Avcı'nın kafasında, kafasının köşesinin bir tarafında ama olmazsa yeni isimler de gelebilir. Bunlardan biri Dijon Bernard, yirmi üç yaşındaki Jamaikalı. Diğeri Mark McKenzie, yirmi beş yaşında Amerika Birleşik Devletleri e, milli takımında formasını giyen bir stoper olduğunu sizlere ifade edelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.